Yiğitan bir gün kitap okuyacakmış.
Evet bakalım neler okuyacaksın Yiğitan, bize bilgilendir. Psikolojik kitap okuyor galiba Yiğitan, değil mi? Oku. Ne yazıyor kitapta, yüzünü görelim.
Gözlerin bozulur, o kadar yaklaştırma.
Dışından oku da biz de duyalım. İnsanlar ışıklarda durur muyuz dedin. Bir şeyler söylüyordun. Demin okuyordun. Dışından oku da biz de dinleyelim.
Sizi dinliyorum. Ben kitap okuyorum.
Hı. Oku.
Halasının kitabından
Halasının kitabı. Ne yazıyor kitapta, bize de okur musun babaanneciğim?
okuyorum size de.
Yeşil ışıkta durun. Aman geçin. Kırmızı ışıkta durun mu dedin sen bize?
Kırmızı ışıkta durun dedim. Yeşil ışıkta geçin dedim.
Tamam, trafikte.
Bakın
Ört. Hava çok soğuk. Değil mi?
biz dışarıya çıkacağız. Pis kokan yerlere gideceğiz.
Evet, fabrikaların oradan geçeceğiz. Orada işte fabrikaların kokuları oluyor ya. Onları söylüyor Yiğitan. Değil mi babaanneciğim?
İğrenç.
Hı hı.
Kitap benim kitabım da benim kitabım da götür.
Senin kitabını da götürelim, gezdirelim. Peki başka neler yazıyor kitapta? Sen bizi bakalım.
Ben önemli olan hatalar yazması öğreneceğim.
Ha, önemli olan hatalar yapabilirsiniz ama hatalarınızdan ders çıkarmanız lazım. Değil mi? Onu mu demek istedin?
Onu demek istedim.
Ha, hatalar yapabiliriz. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmak. Bir daha aynı hatayı yapmamak lazım. Başka?
Dedesi sen onu yaradın mı?
Aradın mı onu dedesi?
Yaradın mı?
Yaladım.
Aa, yaramaz seni. Evet, sonra ne yazıyor babaanneciğim?
Dedesi yaramaz ne?
Suları, aa, sularımızı az mı kullanmamız gerekiyor?
Onu ne yaradın? Sırrımızı çok kullanmamız gerekiyor.
Hayır, barajlarımızda sular az kalmış. Yağmurlar az yağdığı için çeşmemizi boşuna akıtmamamız lazım, değil mi babaanneciğim?
Akıtmamamız lazım mı?
Evet.
Ben öyle söylüyorum sana. Akıtmamamız lazım diye.
Evet, öyle diyorsun. Ellerinizi hemen sabunluyoruz. Sonra çeşme musluğumuzu açıyoruz.
Çeşmemizi, sularımızı öyle açıyoruz canım.
Canım.
Onun da ağrıları var.
Evet.
Öyle.
Evet, onun da ağrıları var.
Öyle öyle var. Ağrıları da öyle.
Hı hı.
Kitabımı şuraya koyayım.
Kitabını oraya koy. Başka neler anlatacaksın bize?
Sözümüzü boşa kapmamız lazım.
Evet, sularımızı boşa akıtmamamız lazım. Çünkü sularımız barajlarımızda az kalmış. Sonra susuz kalırız.
Akşam aç kalmış mı? Aç kalmış mı de?
Ya evet.
Ben yapacağım.
Tamam mı? Söyleyeceğim bir şey var mı başka? Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Ben yapacağım.
Ay, öyle şımarıklık olmaz Yiğitan.
Şimdi kız yapacağım.